Üstad diyor bak, insan ebede mevrustur. Fıtrat-ı insaninin açılımı bekayı gösteriyor. Dünya içindeki hiçbir şey insanı işba etmiyor, doyurmuyor, tatmin ve teskin etmiyor. İnsanın koordinatları matematik tabiriyle sonsuz, namütenahi. Hani ya büyük evliyaların ya peygamberlerin koordinatları. Allah Allah. Bütün kainatı istila ve ihate edecek muhabbet, his ve donatım, kabiliyet insana verilmiş. İnsan teklifle bak işte Peygamberimiz Cebrail'i açmış yani. Sıddat-ı Müntaha kapı kapısı. Yani, yani işte Hazreti Adem'in yaratılmasının sırrı azmi de bu nokta. Yani insanda, insanın cevheri büyük. Yani insanda açılabilecek öyle bir potansiyel, öyle bir enerji var ki nasıl radyoaktif atomları parçalıyorlar, ne oluyor? Atom bombası var ya, atom bombasının böyle e, dehşetli tahribatını müsbete çevir. Yani her insanın içinde manevi atom bombası manasında intişar edecek esmaya medar hakikatları ham ve hazmedecek donatımlar var. İnsana verilmiş. İşte bu manayı aşmak, yani bizim neticemiz ve meyvedarlık cihetimiz hayat-ı bakiye bakıyor. Halidine fi ebeda. Ebediyetle nem alandırmak, büyütmek. İşte dünya mektebinden, esmanın mektebinden geçmek. Ahiret namına çalışan şu tezgahlardan, değil mi? Yani kafamızı gözümüzü kırmadan, yıkmadan, yıkılmadan selametle ebede intikal etmek manası. Bak, insanın cevherinin büyüklüğü, istidatlarının camiyeti gösteriyor ki bak, dünya insanı işba etmiyor ya, doyurmuyor ya. Doyurmaz da ya. Kimse de doymamış yani. Doyup da giden de olmamış yani. Tamam. Değil mi? Yani tamam ey ölüm meleği artık gel, ben dünyadan nasibimi aldım, gel al götür de dememişler yani. Bu, bu açılım bekayı gösteriyor, ebediyeti gösteriyor. İnsan ebede mevlus, ebed için yaratılmış. Donatım bu yani. İstidat ve kabiliyetin intişar ve inkişafı da bu. Ama tabii açmayınca insan güdük kalıyor yani. Açılmayınca ayrı bir şey.